Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün on üç Ocak iki bin yirmi üç. Şu yavru sinekli mavimizi bir kaldıralım. Arkadaşlar kuşun uçumundan, kalkımından inişine kadar çekeceğim. Fazla kuşa dayanmayan bir kuş olduğu için de altına kuş sermeyeceğim. Sonradan sereceğim. O zaman biraz çalışıyor kuş. İyi kötü bir şeyler yapacak gene. Ona inanıyorum yani. Hadi bakalım bismillah. Tek taklayla kalktı kuşumuz arkadaşlar. Evet. Apache martılar gene geziyor. Başımızın belası. Allah belalarını verir. Geberirler inşallah. Vallahi hiç üzülmüyorum arkadaşlar bu martılara. Gebersinler. Hiç üzülmüyorum. Üzülürsem şerefsiz. Gitsinler balık tutsunlar. Atmacaya bir şey demiyorum. Kılıçhana'da bir şey demiyorum. Onun doğasında olan bir şey. Bunlar da gitsin balık yakalasın. Balıkçı kuşlar. Üç takla. Kuşa bak dediğim gibi bak inmeye geliyor ya. Üç kağıtçıya bak. Daha yeni uçurduk. Martıya baksana. Bu martı da peşin buralarda geziyor. Saldırmasınlar da. Abi üç tane martı burada geziyor. Sıkıntı işte. Kuş uçmaya niyeti yok bugün sanki. Öyle görünüyor. Baksanıza. Neyse ben altına kuş sermiyorum mahsustan. Kuş sersem zaten gelecek inecek kuş. Dayanmıyor kuş. Şunu da şöyle yapalım. Ha şimdi gezdirmeye başladı. Kaç dakika? İki dakika oldu. Kuş dayanmadığı, dayanmadığı için de altına kuş sermiyorum. İki takla. Çık lan biraz mesafe yap. Abi ısındırsın bakayım hayvan. Ondan sonra bakayım ne yapacak. Kuş yavru yumurta görmemiş. Yavru ekesi arkadaşlar bu kuş. Dört takla.
Havada bir tane kuş olunca hemen var ya kuş gösteriyorlar ya. Abi bura nasıl bir yer ya? Hemen kuş kaldırıyor. Yemin ediyorum bir tane kuş ya teke bırakmışız kuşu. Abi hemen kuş kaldırıyor ya. Ulan nasıl bir kansızlık bu ya. Şuraya bak ya. Çaktırmıyor hesapta bana. Dört taklama, beş taklama ne? Of be. Ya siz de pırıltı vermeyin, oradan ses yapmayın, kuş indireceksiniz ya. Çalışkan bir kuş. Ama dediğim gibi işte buradaki kuşlar ses yapınca da kuş geliyor ister istemez. Çalışıyor yani kuşumuz. Ya git biraz uç lan, uç lan, uç, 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 uç. Şuraya bak. Kuşa da dedim, kuşa da inmek de istiyor ya, görüyorsunuz. Kalk lan kalk, kalk. Eşşoğlu eşek seni. Bak. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kuş dört dakika uçmadı. Bak dört dakika uçmadı. Normalde bu kuş kırk dakika, kırk beş dakika uçan kuş. Neyse bugünlük böyle olsun. Yarın gene bir videosunu çekerim. Ya da akşama doğru bir videosunu çekerim. Öyle atarım. Saat şu anda iki buçuk falan. Akşama doğru bir daha atarım bunun videosunu. Böyle kısa bir video olsun arkadaşlar. Kuş uçmayınca uçmuyor. Ne yapalım? Yapacak bir şey var mı? Yok. Neyse herkes Allah'a emanet olsun. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.